Herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün de her haberden sonra vay halimize diyeceğiniz haberleri sizin için derledik. İsterseniz hız kesmeden haberlerimize geçelim. Konu dolandırıcılık olunca yaratıcılık seviyeleri adeta göklere ulaşıyor. Gün geçtikçe yeni senaryolar üretilmeye devam ediyor sevgili izleyenler. Çocukken çizgi film karakterlerinin gerçek olduklarına ne kadar inanmak istesek, yetişkinler tarafından da bir o kadar yavrum onlar çizgi film laflarıyla o gerçeklikten uzaklaştırıldık. Fakat aramızda hala uzaklaşmak istemeyenler de varmış. Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletinde yaşayan Li Khan isimli doktor da onlardan bir tanesi. Çünkü kendisi tam kırk bir bin beş yüz seksen dört dolara Alaaddin'in sihirli lambasını satın aldı. İki dolandırıcı tarafından lambanın kendisine zenginlik ve bereket getireceğine inandırılan doktor, gerçekten lambanın içinden Alaaddin'in çıkmasını bekledi. Beklentisi belli bir süre gerçekleşmeyince senaristlere taş çıkartacak bir senaryo hazırlayan dolandırıcılardan biri kostüm giyerek Alaaddin oldu. Yani aman doktor, canım doktor bey, çocukken bir travma mı yaşadınız? Yoksa gerçekten dünyada böyle saf temiz insanlar kaldı mı sorusunu düşündürtüyorsunuz bana. Daha sonra parasını verip aldığı lambayla çocuklar gibi şen bir halde evine gittiğinde bir de ne göremesin. Alaaddin lambayı terk etmiş. Garibim doktor Alaaddin'e kavuşamayınca koşarak polise gitti ve üç dilek hakkından birini dolandırıcıların bulunması yönünde kullandı. Akıl sır erdiremediğimiz bir haberle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Çin'de bir şirkette çalışanların kendilerini tokatladığı, yerden yere vurduğu, adeta ağıt yakar gibi kendilerini harap ettiği, kısacası kendilerini deli gibi yaptıkları görüntüler sosyal medyada yankı uyandırdı. Hatta şirketi dava bile ettiler fakat şirket çalışanların bunu işteki satışlarını ve dayanıklılıklarını arttırmak için gönüllü olarak yaptığını söyledi. Görüntüleri ilk izlediğimizde Şeyma Subaşı dansı yaptıklarını düşündüğümüz bu çalışanların aslında iş tutkunları olduğunu anlamamız uzun sürdü. Yani bir insan kendini iş aşkıyla nasıl tokatlar asla anlayamadık sevgili izleyenler. Dünya olarak rahatlamaya ve dayanıklılığımızı arttırmaya en çok ihtiyacımız olduğu şu dönemde umuyoruz ki bu bir akım haline gelmez de ülkece kendimizi tokatlamayız. Şimdiki haberimiz adeta hamilelikte meyve aşerenler gibi pandemide uçak seyahati aşerenlerle ilgili sevgili izleyenler. Parasını savuracak yer bulamayanlar bu sefer de yirmi bin lira ödeyip bir yere varamayan uçakta keyif yapmayı tercih ettiler. Geçtiğimiz hafta Avustralya'nın en büyük havayolu şirketlerinden Qantas, Sydney'den kalkıp yedi saat sonra Sydney'e inecek uçuşunu duyurdu. Bu ne saçma şey ya dedikten sonra bu uçuşun yirmi bir bin liralık biletlerinin tam on dakika içinde tükendiğini öğrendikten sonra saygı duymaktan başka yapacağımız bir şey kalmadı maalesef.
İçinde bulunduğumuz durumda şöyle bir deniz havası alalım cümlesi şöyle bir uçup gelelime evrilmiş durumda. Türkiye'de daha böyle bir hizmet sunulmadı diye düşünüyorsanız tabii ki de yanılıyorsunuz. Yurdum insanı bunu yıllar önce düşündü. İçinizden birinin de böyle uçak krizi falan gelirse Tekirdağ'daki uçak restorana gidip bir Tekirdağ köftesi patlatmasını öneriyoruz. Yani dolar berber iken, euro ekonominin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bize en makul seçenek bu gibi geldi. Bildiğiniz üzere üç Kasım'da bütün dünyanın televizyonlara kilitlendiği Amerika Birleşik Devletleri seçimi gerçekleşti. Bu haberimiz her kanalda karşınıza çıkan A B D seçim sonuçlarını açıklar nitelikte değil. Fakat A B D'nin Kentucky eyaletinin belediye başkan seçim sonuçlarıyla doğrudan ilgili. Kentucky eyaletinin küçük bir kasabası olan Rabbit Hash, belediye başkanı seçimlerinde Wilbur Beast'i seçti. Wilbur Beast kendisini seçen halkı ayakta alkışladı demek isterdim ama Wilbur Beast French Bulldog cinsinde bir köpek olduğu için en fazla kuyruk salladı diyebiliyorum. Rabbit Hash kasabasını şimdiye kadar en fazla oyunu alarak rekor kıran Wilbur Bey tam on üç bin yüz kırk üç oy alarak başa geçti. Teşekkür niyetine kasabaya ödül maması dağıtmasını bekliyorum kendisinden doğrusu. Köpeklerin başkan olduğu bu kasabada bu bir ilk de değil. Köpeklerin siyaseti elinde tutmalarından memnun olmuş olacaklar ki bin dokuz yüz doksanlardan beri bu kasabayı köpekler yönetiyor. Üstelik üç Kasım'daki seçimlerde de Biden ve Trump yarışa dursun, Rabbit Hash kasabasında da kıyasıya bir çekişme oldu. Wilbur Beast'i ikinci sırada Jack Rabbit adında bir Beagle takip etti. Sayın Wilbur Başkan'ı selamlıyor, seçimler daha bitmeden kazandık demediği için tebrik ediyoruz. Şimdi sırada muhteşem bir ikili var. Ringin bir köşesinde Türk sinemasının Afrodit'i Yıldızı Banu Alkan, diğer bir yanda ailece kilometrelerce öteden bile tanıyacağımız kadar ünlü Amerikalı televizyon yıldızı Kylie Jenner var. Banu Alkan son zamanlarda hayranlarından da aldığı yetkiye dayanarak Kylie'ye hakaretler savuruyor. iki yüz milyon takipçili yıldızın yüz on dokuz bin takipçili kendisini taklit ettiğini iddia ediyor. Kendisi gibi leopar desenli kıyafetler giyerek poz verdiğini, saçlarının uçuşuna kadar kendisini taklit eden bir kezban olduğunu haykırıyor adeta. Giydiği kıyafetlerin kumaşlarına kadar kendisini kopyaladığını düşünen Banu Alkan, Kylie'ye telif yedirtmekte ısrarcı sanırım. Biz de Banu Alkan'ı sesini duyurması adına programımıza davet ettik. Şimdi Banu Hanım'a bağlanıyoruz. Alo Banu Hanım, sesimi duyabiliyor musunuz?
Hı hı. Evet bebeğim.
Evet Banu Hanım, buradan Kylie Hanım'a ne demek istersiniz?
En önemli starıyım, belki de birinci.
Kız var bir dünyaca. Birebir, her şeyimle birebir. Ben hafif bir taklit durumu var gibi geliyor. Ay Allah.
O kadar haklısınız ki Banu Hanım, ülkece sizin yanınızdayız. Bize konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki hafta Vay Halimize programında görüşmek üzere.